هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق قلب ينبض بالقرآن.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Kıymetli kardeşler, Ramazan ayındayız. Fakat bilmemiz gereken ve dikkat etmemiz gereken çok önemli bir mesele var. Ramazan ayı bu değerleriyle, bu faziletiyle sayılı günlere serpiştirilmiş. Yani her sene, senenin üç yüz altmış beş günü ve gecesi değil. Senede altı ay değil, senede üç ay değil. Bir senede bir ay yirmi dokuz gün veya otuz günlük bir zamandan bahsediyoruz. Bir amelin faziletli oluşu, bir amelin değerli oluşu, ecrinin büyük oluşu sayısının azlığından da dolayıdır. Bir ameli ne kadar insanlar az yaparlarsa veya az insan o ameli yaparsa Allah katında da o kadar değerli olur. Allah Azze ve Celle katında cihat amelinin, oruç ibadetinin, gece ibadetinin diğer ibadetlere kıyasla değerli olması veyahut sabah namazının ve yatsı namazının cemaatle e, mescitlerde kılınmasının değerli olmasının sebebi onu yapanların sayısının az olmasından dolayıdır. Bu sebeple Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gece ibadetinin Allah katındaki değerini açıklarken diyor ki yeryüzündeki çok az insanın ihya etmesinden kaynaklı Allah azze ve celle der ki İnsanlar uyurken onlar Rableri huzurunda kıyama dururlar. Bundan dolayı da Rablerinin cennetine girerler. Bir ibadeti yapanların sayısının az olması veya o ibadetle ilgili zamanın kısıtlı olması o ibadetin değerli olduğunu gösterir. O zaman buradan biz şunu anlıyoruz ki sayısı kısıtlı olan eyyâmen ma'dudat, sayılı günlerle tabir edilen Ramazan ayı asla kaçırılmaması gereken bir fırsattır. Peki bu sayılı günleri nasıl ganimete çevirmemiz gerekir? Nasıl değerlendirmemiz gerekir? Allah Azze ve Celle birçok ayetinde hayırda yarışmamızı bizlere bildirmiş. Festebikul hayrat ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum. Hayırlarda birbirinizle yarışın. Rabbinizin cennetleri için birbirinizle süratle yarışın buyurmakta. Hayırda yarışmak, yarışma olmazsa biz bu sayılı günleri değerlendiremeyiz. Bir yarış içerisinde olmamız gerekir. Ecir avcısı olmamız gerekir ki bu sayılı günleri en güzel şekilde değerlendirmiş olalım. Bir şeyin vakti belirlenmişse eğer o hızlı bir şekilde geçer.
Vakti belirlenmişse şu günde şu saatte bitiyor diye bir meseleyle alakalı hüküm koyulmuşsa artık o çok hızlı geçer. Ve geldiğinde ise giderken insanlar der ki ne çabuk geldi geçti der. Çocuklar için bayramın üç günü çok hızlı geçer. Çünkü çocuklar o bayramın hiç bitmesini istemez. Veya siz tatili tatile gitmeyi iple çekersiniz. Tatil günü bir başlar bir biter, nasıl geçti nasıl bitti anlamazsınız. Niye? Çünkü çok sevdiğiniz bir zamandır ya. Ramazan ayı da bu şekildedir. Hızlı geçecek kardeşler. Çok hızlı geçecek. Onun için gelin Ramazan'ı en güzel şekilde değerlendirerek fırsatını bilmiş olalım. Zaman çok önemli. Zaman çok önemli. Bu sebepten dolayı Allah Azze ve Celle kitabının birçok yerinde zamana yemin ediyor. Ve duha diyerek duha vaktine, zamana yemin ediyor. Vel leyl diyerek geceye yemin ediyor. Vel asr diyerek yine zamana yemin ediyor. Allah Azze ve Celle'nin zaman üzerine yemin etmesi zamanın çok değerli olduğunu gösteriyor. Zaman, zamanın değerli olması da bize onu ganimet bilmemiz gerektiğini, fırsatları kaçırmadan, elimizden gitmeden onları değerlendirmemizi bizlere işaret ediyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde zamanı değerlendirme ile ilgili bizlere şöyle buyuruyor. İğtenim hamsen kable hamsin. Şu beş şey gelmeden önce beş şeyin değerini bilin diyor. Şu beş şey gelmeden önce beş şeyin değerini bilin. Şebabeke kable haramik. Yaşlılığın gelmeden önce gençliğinin değerini bil. Sıhhateke kable sakamik. Hastalık, hastalığın gelmeden önce sıhhatinin değerini bil. Ginaeke kable fakrik. Fakirliğin gelmeden önce zenginliğinin veya durumunun geniş olmasının değerini bil. Feragake kable şuglik. Meşguliyetin gelmeden önce boş zamanlarının değerini bil. Ve hayateke kable mevtik. Ölümün gelmeden önce de hayatının kıymetini bil. Ramazanlar gelip geçiyor kardeşler üzerimize. iki bin yirmi ikinin Ramazanına şahit olduk. Ve bu da çok hızlı bir şekilde geçecek. Ama bilmiyoruz ki acaba biz iki bin yirmi üçün Ramazanına ulaşabilecek miyiz? iki bin yirmi üçün Ramazanını yakalayabilecek miyiz? Garantimiz olmadığından dolayı gelin kardeşler bu Ramazan'ın gecelerini ve gündüzlerini en güzel şekilde değerlendirelim. Ganimet bilelim. Fırsatları kâra çevirelim. Zarar etmeyecek şekilde bir e, yatırım yapalım. Allah Azze ve Celle bu güzel günleri ve geceleri en güzel şekilde geçirebilmeyi, Ramazan'ı ganimet bilmeyi, fırsat bilmeyi hepimize nasip etsin. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyuruyor. Bu cümlenin altını çizmek lazım. Helekel mütesevvifun. Ne demek? Sonracılar, bakarız diyenler, daha tamam daha sonra ilgileniriz diyenler, daha sonra yaparız diyenler, sevfeciler. Yani Erteleyenler, daha sonraya itenler helak olmuştur buyuruyor. Eğer bir kişi bugün yapması gereken, şu an yapması gereken bir göreviyle ilgili, işiyle ilgili, bu da Allah'a kulluksa daha büyük bir boyut kazanır. Yarın yaparız, bakarız, hallederiz derse Allah muhafaza helaka gidebilir. Çünkü yarının garantisi yok. Çünkü bir sonraki senenin Ramazan'ın garantisi yok. Çünkü Ramazan'ın ikisinin, üçünün garantisi yok eğer sen birindeysen. Ramazan'ın beşinin garantisi yok sen dördündeysen. Ramazan'ın son onunun garantisi yok sen daha ilk onundaysan. Bu sebeple gelin bizler de Ramazan ibadetleriyle ilgili sevfe demeyelim, sonra demeyelim, bakarız demeyelim, ertelemeyelim ki Ramazan'ı ganimet bilmiş olalım. Allah Azze ve Celle bu hususta hepimizi e, muvaffak kılsın, rızasına ulaştırsın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن.